Size. Ve başkaları için yaşama. Başkaları için yaşama, metafizik gerilimin bir buğudu, o çağla bu çağı birbirine bağlayan husus. Yaşatma zevkiyle yaşama arzusundan feragat etme. El alem güller çiçekler gibi açsın. Ölecek biri varsa o ben olmalıyım. Alem mesud olsun, mutlu olsun. İdeal ufku bu kadar yüksek. Ben bütün hayatım boyunca isterse bahtsızlık içinde yaşayayım. Bu arada Allah beni de mesut ve bahtiyar ederse, felillahilhamdü vel minne der, öper başıma korum. Ama evvela benim milletim, evvela benim soyum, evvela büyük davanın hamelesi, büyük işlere namzet, dünyayı irşada hazırlanan, bu mevzuda hazırlanan pak nesil, mukaddes nesil, mübarek nesil. Bir hayat değil, uğrunda binlerce hayat feda edilse değer. Bu yüksek duyguyla, bu anlayışla yaşama, bu anlayışla dünyayla zifaf olma ve bu anlayışla ayrılıp dünyadan gitme, eteklerini dünyanın tozuna toprağına bulaştırmadan bu iffetle kanatlanıp gitme. Değişik çağlara ait yine belli başlıklara sadece parmak dokunduracağım. Halid'i çok severim. Çoğunuzun çehresinde ben bir Halit okurum. Halit büyük bir kumandan, hamlacı, hamleci, maraton gücü çok fazladır. İnsanlığın iftihar tablosu, güneşler güneşi, aylar ayı üful etmeden, batmadan, iki sene evvel hakikate gözü uyanır, açılır. Fakat bu iki sene içinde yirmi senelik sahabinin aldığı mesafeyi alır. Maraton gücü müthiştir, baş döndürücüdür. İlk Müslüman olduğu gün bir sefer vardır. Arkada bırakılmıştır. Koca kumandan ilk defa böyle bir yiğidin ağladığını o gece kendi farkına varmıştır. Öyle feryat etmiştir ki Cibril gelip rivayetlerde, menkıbelerde, Ya Resulallah, Halit çok tasalandı. Alın onu da. Gerilmiş bir yay gibidir. Kından sıyrılmış bir kılıç gibidir. Batılı tarih kriteryacısı, tenkitçisi, Halid'i anlatırken kumandanlık mevzunda on insanla ordulara karşı savaştığı zaman da yenilmemiş. Bin insanla savaştığı zaman da yenilmemiş. İşte bu noktayı nazardan ona bakarken der ki Batılı, Hannibal gibi büyük kumandanları Halid'in kapısında kumandanlık dilenirken görüyoruz.
Siz başkalarını da üst üste yığın. Fakat çok mütemenni ve mütemellik tabirini de kullanacağım. Buna tevazu gösterme, hatta yaltaklanma, hatta iki büklüm olma, yüz yere sürme denebilir. İlk Müslüman olduğu dakikalarda bile o atlas işlemeli, o zebercet kakmalı zinet eşyalarını çıkarır. Ya Resulallah, görüyorum ki hasır üzerinde oturuyorsun. Mübarek cismin inciniyor. Bunların üzerine otur der. Öyle doymuştu ki Resulullah, Halit esas muhteşem bir dimadı. Ya Halit, ben de diyordum ki Halit gibi akıllı bir dimağ nasıl oluyor da imana kapalı yaşıyor diyecektir Allah Resulü. Mesafeyi iki senede kapamış. O müthiş maratonla. Ulaşmış, önden gidenlerin arkası, arkasından yetişmiş ve yakalamış. Ve bu zat, Efendimiz döneminde bir iki sene, Hazreti Ebu Bekir döneminde üç seneye yakın süre ve Hazreti Ömer döneminde iki devletin başına o sert yumruğunu indirir ve iki devleti hizaya getirir. İki devletin içinde camiler çil çil serpilir. İki devlette tevhid duyulur. Halid'in kılıcının yukarıda helezonlar çizmesinin hissesi ve payı çok büyüktür. Yenilmez kumandan. Büyüklüğüne bakın bir kere. Bir kere başta Hazreti Ömer zafer doruğa ulaştığı zaman onu azleder. Ve bu azilde hiç rahatsız olmaz. Azleder giderken bir camide oturuyordur. Bu orada caminin içinde yanında sağında solunda oturanlara şunu fısıldar. Ömer beni azletti, onun için gidiyorum. Cemaatten birisi eğri kılıcın üzerine doğrulur ve şöyle der. Kumandan, şimdiye kadar sana itaat ediyorduk. Senin söylediğin bu söz Emirül Mömin'e karşı isyandır. Ne şuurdur bu? Adını bilmediğimiz dünün bedevisi, sahabe olmakla sertacı taç. Ve Halid dudaklarından şu sözler dökülür. Ömer hayattayken hiç endişe etmeyin. Kimse baş kaldırmaz. Ömer hayattayken kimse baş kaldırmaz. Ömerler olun. Ömerler olun. Sağda solda baş kaldırmalar önleyin. Zira mesele vicdanlara girerek halledilecektir. Kaba kuvvetle değil.
Ömer hayatta olduğu sürece kimse baş kaldıramayacaktır. Sarığı boynunda Ömer'in huzuruna getirilir ve size arz etmişimdir. O ince, o rakik, o şair ruhlu, o narinlerinden narin Seyyidina Hazreti Ömer. Hiç kesme, kendimi, hiç sesimi kesmeden, sözümü kesmeden, yirmi dört saat durmadan şiir söyleyebilirim der. Ömer odur. Onun için şair ruhlu dedim. Gözleri dolar ve şöyledir. Ya Halid, biliyorsun seni çok severim. Ama halk, çok dikkat edin, elde edilen zaferleri senin şahsında buluyordu. Falan yaptı, filan etti, falan çattı diyorlardı. Ben biliyorum ki bu zaferleri bizi ihsan eden Allah'tır. Senin halkın şirkine sebep olmadan korktum. Onun için seni arz ettim der. Ve o buna çoktan razıdır. Hiç lemcim etmez. Emrinde çalıştırdığı Ebu Ubeyde'nin emrinin altına girer ve bir nefer olarak savaşır. Ölüm döşeğine kadar. Ölüm döşeğinde bir tek heyecanı vardır. Sağa sola döner, inler ve ızdırap çeker koca kumandan. Üzerinde kırılan mızraklar karşısında inlememişti. Kendi sözlerinde kendini takip edelim, şimdi izleyelim diyorlar. Ölüm döşeğinde diyor ki koca kumandan, vücudumda bir para kadar yara almadık yeri yoktur. Yoktur. Yakmaz o cesedi Allah. O ceset ihtimal cehennemin üzerinden geçerken, cehennem çabuk geç, ateşimi söndürüyorsun der. Yakmaz. Vücudumda para kadar yer, mızrak yarası almadık yer yoktur diyor. Ama şu teessüflü sözlerle sözlerini bitirir. Ha ene emutu ala firaşi kıtfe enfi kemeselil ba'ir. İşte gördüğünüz gibi şu döşekte tıpkı deve gibi burnumun üzerine ölüyorum der. Cephelerde ölmeliydim. Ve bu derin ızdırap, Halid'in birkaç soluğu daha varsa canım çıksın. Onları da kesmiştir. Biter ve ölür. Yanındaki insan şunları mırıldanır. Aşe hamiden ve mâşe mâte fakiden. Herkesin sevdiği saydığı bir insan olarak yaşadı ve İslam'ın bir yitiği olarak öldü gitti. Öldü, bir atı bir de kılıcını miras bıraktı. Evi yoktu, villası yoktu, köşkü yoktu, serveti yoktu, samanı yoktu. İki devleti yıkmış. Maveraun nehre kadar kocaman şanlı İslam devletinin kurulmasına vesile olmuştu. Ama yoktu. Yokluklara kanat açıyordu. Melekler karşılıyor.